Merhaba dostlar. Herkese Kanada Kitchener'dan selamlar, sevgiler. Şu an arkamda görüyorsunuz İstanbul Market'in önündeyim. Evet, Kanada'da açılan, Kanada'da var olan Türk marketlerine bir yenisi daha eklendi, İstanbul Market. Ama bu marketin bir başka özelliği var. Bizim de içinde bulunduğumuz Waterloo Region yani Kitchener, Waterloo ve Cambridge üçlüsünden oluşan Tri-City bölgesindeki ilk Türk marketi ve içeride Türk markalarının birçoğuna ulaşabiliyoruz. Bu market neden açıldı? Çünkü Waterloo Region'da yaklaşık 600 bin nüfusun yaşadığı bir bölgede yaşıyoruz ve burada tahminlere göre 5-6 bin civarında Türk'ün yaşadığı biliniyor. Yaklaşık 1500 ailenin yaşadığı söyleniyor. Bu market 1500 aile için burada açılmış vaziyette ve dediğim gibi birçok Türk ürününe ulaşabiliyoruz. Şimdi sizinle hep beraber dolaşalım ve hangi Türk ürünleri, hangi Türk markaları var hep beraber bakalım. Marketi dolaşmaya başlamadan önce size marketin sahibini tanıştıracağım ve şu an Ramazan ayındayız ve Ramazan'a dair bir Türk geleneğini burada devam ettiriyor kendileri. Biraz da ondan bahsetmesini isteyeceğim. Evet, yanımızda marketin sahibi Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizi tanıyalım.
Benim ismim Ahmet Zoroğlu. 3 yıldır Kitchener'da yaşıyoruz ve bu marketi açtık 1,5 ay önce. Siz de hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Nasıl işler bu arada, onu soralım. Klasik.
Çok şükür, çok şükür iyi. İdare ediyoruz. Biz de klasik bir cevap verelim size.
Bize içinde bulunduğumuz Ramazan'a dair başlatmış olduğunuz bu kampanyayla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Nedir bu? Burada bir İngilizce yazıyor ama sizden dinleyelim.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi bizim ülkemizde biliyorsunuz Ramazan ayı yardımlaşma ayıdır. Biz de bu ülkeye geldik. Bu bizim güzel geleneklerimizi buralarda da anlatabilirsek, oturtabilirsek diye uğraşıyoruz. Buraya böyle bir, burada sokaklarda gezdiğiniz zaman görüyorsunuz homeless'lar var. Mesela şurada çok yakınımızda 200 metre mesafede bildiğiniz dışarıda yatıyor. O insanlara yardım eden maalesef şu anda yok. Devlet yardım ediyor ama onlar gidip almıyorlar.
Evet.
Biz de onlar için böyle bir Ramazan ayı yardımlaşma ayı dedik ve bir paket hazırladık. İçerisinde daha çok böyle hazır yiyebilecekleri, kola gibi, bisküvit gibi hemen açıp yiyebilecekleri ürünlerden planladık.
Evet.
Ve onlardan bu şekilde bir paket yaptık. Ve onlara inşallah Ramazan'ın 15'i gibi falan bu yardımları götürüp dağıtmak istiyoruz.
Şu ana kadar kaç paket alındı ya da yapıldı?
Şu an bizim hedefimiz 50 paket civarında.
Hı hı.
Şu anda 12 paket hazır satıldı yani.
Hazır.
Yani biz Bir tanesini ben verdim, bir tanesini ortağım hanım verdi.
Hı hı.
Ve gelen müşterilerimize söylüyoruz. Kabul edenler sağ olsunlar 40 dolar karşılığında bu paketleri hazırlayıp dağıtıyoruz.
Ben de onların adına size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Marketle ilgili bize hani çok özel bir şey söyleyeceğiniz, hani kaçmaz bu markette bunu bulamazsınız diyeceğiniz bir şey var mı? Hani bu Kitchener'ı ayağınıza getirdik diyeceğiniz bir şey.
Çok çok var. Bunlardan mesela en özeli bir tanesi, en özeli bence en özeli Antep katmeri.
En özel şey ne? Gerçek Antep katmeri.
Gerçek Antep katmeri. Şöyle gelirseniz ben size göstermek istiyorum. Özür dilerim, şuradaydı, şuradaydı, özür dilerim.
Evet. Ha, evet.
Bakın şu görmüş olduğunuz, ben Türkiye'de sadece birkaç marka ismi söylemek istemiyorum.
Hı hı.
O özel markalarda bulduğumuz Antep katmeri bu. Yapılışını demin hanımefendilere anlatmıştım. İncecik yufkanın üzerine kaymak sürülüp üzerine dövülmüş Antep fıstığı dökülüp birazcık da toz şeker, daha sonra fırına veriliyor ve biliyorsunuz bunu Antepliler sabah kahvaltısında yerler.
Hı hı. Evet. Evet, aynen, aynen.
Burada bulmaları mümkün değil. Bu var. Bir de çok özel bir şey. İnanın çok aşırı sattığımız, peynir ekmek gibi sattığımız bir ürünümüz daha var. O da Üno simidimiz.
Evet. Evet, Türk simidi. Türk simidi.
Türk simidi.
<laughs>
Ama şöyle, bu pastane tarzı değil. Ben akşam yedim. İnanır mısınız? Kara fırında pişmiş tadında.
Yani sokak simidi. Bizim Taksim'de aldığımız sokak simidi.
Bildiğimiz sokak simidi. Taksim'deki sokak simidi tadında bir tadı var.
Evet.
Şekli de öyle zaten. Şekli de öyle. Çok güzel.
O zaman buradan Kitchener, Waterloo ve Cambridge bölgesinde yaşayan Türklere de mesajı vermiş olalım.
Evet. Aynen.
Özlenen lezzetlerin en azından bir kısmına Toronto'ya gitmeden, Toronto'ya gitmeden.
Bir kısmına burada ulaşıyoruz. Toronto'ya gitmeden ve daha uygun bir fiyata, Toronto'dan daha uygun bir fiyata burada vermeye çalışıyoruz. Hatta yeni getirdik, ben göremiyorum ama burada. Onu da göstermek istiyorum müsaade ederseniz.
Tamam.
Bu tavla.
<laughs>
Yani şimdi Türkiye'deki özlemleri gidermek için böyle bir şey düşündük.
Evet.
Tavlamız ve burada da okey takımımız var.
Aa, okey. Evet. Evet. Kitchener'da okey takımı satan <laughs> Türk bakkalı, Türk market.
Evet, evet. Türk bakkalımız var.
Evet.
Bu da seyircilerimize haberleri olsun. Onun haricinde yani burada bulma çok zor dediğimiz bir şey. İnanır mısınız, bunları Antep'ten postane yoluyla getirdik. Kuru bamya.
Kuru bamya, evet.
Posta yoluyla getirdik. Yani düşünün. Ondan sonra bestillerimizi getirdik. Sucuklarımızı getirdik.
Hı hı.
Diğerleri çok güzel. Mesela burada bir de bulamadığımız bir şey daha, son bir şey daha göstereyim size. Ayşe Kadın fasulye. Burada bulamıyoruz bunu.
Evet.
Hanımlar özellikle çok arıyorlar. Buradaki fasulyeler maalesef bizim Türkiye'deki gibi bir güneş olmadığından dolayı lezzeti yok.
Hı hı. Evet.
Yani daha doğrusu Ayşe Kadın fasulye yok burada. Böğürülce gibi o tip tarzda bir fasulyeleri var. Bunu bulmaları çok zor ama çok şükür biz bulabiliyoruz. Donmuş bir vaziyette.
Diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
Marketi gezmeye başladım. Şu an çayların olduğu reyondayız. Evet, bir Türk efsanesi Çaykur Rize Turist Çayı'nı görebiliyorsunuz. Altında yine Çaykur'un diğer ürünleri raflara dizilmiş vaziyette. Bir alttaki rafta Doğadan'ın çayları var ve onun altında da yine Türk geleneksel kahvesi Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin kahvelerini burada görebiliyorsunuz. Evet, reyonları gezmeye devam ediyorum. Bir yanda salçalar var. Tukaş yine Türkiye'nin klasik markalarından. Bir altta öncüyü görüyoruz. Burada biber ve domates salçalarını bulmanız mümkün. Aynı şekilde yine aşağıda klasik Türk ayçiçek yağları da raflardaki yerini almış vaziyette. Nar ekşisi, üzüm sirkesi de yine buralarda çok zor bulunan ürünlerden bazıları. Türk zeytini, siyah zeytin Marmara Birlik markası Kitchener'daki İstanbul Market'te raflarda yerini alıyor. Çeşitli ebatlarda getirilmiş vaziyette. Yandaki rafta evet Yayla'nın klasik bulguru burada. Aynı şekilde Yayla'nın yine pirinçleri var. Türkiye'den özel olarak getirtilen kuru fasulye yerel üretim olarak burada markaları yok ama poşetlenmiş olarak ulaşabilirsiniz. Buradaki raflarda yerini almış. Evet, yine kuru fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, Reis'in çiğ köftelik bulguru, tat konserveler ve Dardanelto'nun hamsi ve ton balıkları bir yandaki rafta yerini almış. Yine Türkiye'nin en çok bilinen markalarından Fisko Birliği'nin fındık ezmesi de Kanada'ya gelmiş. Aynı şekilde Koska'nın tahin pekmezi de aynı rafta ve altta diğer markaların Abdurrahman Tatlıcı'nın üzüm pekmezi, Koska'nın üzüm pekmezi, dut pekmezi burada satışa sunulmuş. Çocukluğumun efsanesi Ülker Petibör bisküvi Kanada'da İstanbul Market'te satışa sunulmuş. Evet, bir başka efsane de Ülker Cici Bebe. Bu da yıllarca çocukların, bebeklerin beslendiği efsane gıdalardan bir tanesiydi. Evet, yandaki rafta Fisko Birliği'nin Türk fındığı ve Koska'nın pişmaniyesi bulunuyor. Bir başka Türk geleneksel markası Uludağ Gazozu, Doğanay Şalgam Suyu ve Beypazarı Sodası yine İstanbul Market'te satışa sunulan Türk ürünlerinden bazıları. Evet, burada Juice marka meyve sularını da bulabilirsiniz. Marketi dolaşmak için içeri girdiğimizde güzel bir tesadüfle karşılaştık. Yanımızda Lloyd Bey ve Joyce Hanım var. Kendileri uzun zaman, yaklaşık 14 yıl kadar Türkiye'de yaşamış bir çift ve anladığımız kadarıyla Türkiye'yi de çok seviyorlar, Türk ürünlerini de çok seviyorlar ve Türk marketinin açıldığını duyunca buraya gelip ziyaret etmeye gelmişler ve ürünleri belki satın alacaklar, değil mi? Önce sizi bir tanıyalım, sonrasında da hikayenizi dinleyelim. Lloyd Bey, Biraz Türkiye ile olan şeyinizden bahseder misiniz? Yani Türkiye ile olan hikayeniz nasıl başladı? Ne yaptınız Türkiye'de?
Türkiye'de ben bir İngilizce öğretmen olarak çalıştım ve çoğu zaman Urfa'da ama Güney, Doğu, Anadolu çok sevdik gerçekten.
Ne zaman döndünüz Kanada'ya geriye?
6-7 sene oldu.
Oldu.
Hı.
Bu süre zarfında Türkiye'yi çok sevdiğinizi, yemekleri çok sevdiğinizi tahmin edebiliyorum. Buraya alışverişe geldiğinize göre.
Doğru. Doğru, doğru. Bu açacağını haber duyduk, geldik ilk defa ve gerçekten harika bir market. <laughs>
Joyce Hanım, siz ne demek ister? Siz bir şey söylemek ister misiniz? Marketle alakalı, Türkiye ile alakalı. Mükemmel Türkçenizle.
Ay, Türkçe unutuyor maalesef. Fazla konuşamıyorum şimdi. Fazla Türkler değil ama bayağı Türkiye özlüyoruz. Bayağı arkadaşımız çok orada ve onlara özlüyoruz gerçekten.
Tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz Türkiye'ye?
Evet, gerçekten.
Turistik bir gezi amaçlı mı? Yoksa hani tekrar böyle uzun süre yaşamaya gider misiniz?
Bakacağız. <laughs>
<laughs>
Ziyaret etmek istiyoruz gerçekten.
Okey.
Aha.
Sizi daha fazla vaktinizi almayalım. Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için. Evet, Türkiye'yi seven, Türk markaların, Türk yemeklerini çok seven bir çiftle kısa bir röportaj yapmış olduk. Ben marketi gezmeye devam ediyorum. Gıda ürünleri dışında Türklerin ihtiyaç duyacağı bazı eşyalar da satışa sunulmuş vaziyette. Evet, görüyorsunuz çay takımı, Türk kahvesi takımı ve Türk kahvesi pişirmek için cezve, yumurta pişirmek için de burada bir sahan var. Evet, Türk sabunları Hacı Şakir ve Tariş'i de yine temizlik maddelerinin olduğu rafta bulabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi sucuk. Hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezidir. Ve Afyon'un İkbal markası Kitchener'da. Buzdolabını açıyorum. Burada İzmir tulumunu görebilirsiniz. Aynı şekilde Gazi markasının, Almanya'daki Gazi markasının tulum peyniri de yine burada satışa sunulmuş. Hemen alttaki rafta bir Kanada markası olan Elegant'ın yoğurtları var. Bu özel bir yoğurt çünkü sahibi bir Türk ama Kanada markası. Burada Türk ağız tadına göre üretilmiş yoğurtlar üretiyorlar ve satıyorlar. Uno'nun su böreği de buzdolabındaki yerini almış vaziyette. Peynirli su böreğini özleyenler buradan ulaşabilirler. Şimdi bir de yandaki dolaba bakalım. Evet, burada da çok güzel şeyler var. Türk kasap köftesi. Evet, közlenmiş paça. Adana kebap. Evet, kuşbaşı et. Yine aynı şekilde Kasap köfte, Türkiye'nin ünü dünyaya yayılan en önemli tatlısı baklava, Güllüoğlu markasıyla burada satışa sunulmuş vaziyette. Evet, klasik sunumunun dışında kapalı pakette çok uzun yoldan geldiği için bu şekilde satılıyor. Ama yine de Güllüoğlu markasının baklavasına ve çeşitli ebatlarda, çeşitli tatlarda ulaşabilirsiniz. Evet, gıda ürünleri dışında Türk insanının ihtiyaç duyacağı eşyalar da var demiştik. Şu an karşımızda duran bir yer sofrası. Şu an markete yeni geldiği için daha burada duruyor ama yakın zamanda satışa sunulacak bir yer sofrasını şu an görebilirsiniz. Evet, İstanbul Market'i size gezdirdik. Neler var neler yok anlatmaya çalıştık. Güzel bir sürpriz de oldu. Uzun yıllar Türkiye'de yaşayıp İngilizce öğretmenliği yapmış bir çiftle de burada karşılaştık. Onlarla da kısa bir röportaj yapmış olduk. O da çok güzel oldu bizim için. Kanada'daki yaşama dair paylaşımlarımız devam edecek. Videoyu izleyip İstanbul Market'i merak edenler için adresi aşağı yazacağım. Bu adresten gelip Türk ürünlerine en azından Kitchener'da ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler.